Merhabalar gençler, Sıfırdan İngilizce serimizin yeni videolarında tekrar buluşmuştuk. Şimdi bu seriye bangır bangır devam ediyoruz. Bugünkü konumuzun adı Possessive Pronouns. Tabii ki ya, possessive pronouns'u bilmeden sen nasıl ki acaba konuşabilirsin ki? Sen possessive pronouns bilmeden, possessive'i, pronoun'u bilmeden sen nasıl konuşabilirsin güzel kardeşim? Delirdiniz, manyak ettiniz kendinizi. Possessive'ler, pronounlar, sıfatlar, ortaçlar, tümleçler havalarda uçuştu bütün bugünlerde. Yettin canıma, yettin artık. Yapma şunu. Bu nedir ya? Git, çık. Bugün konumuz bu. My, your, our, their, his, her, its gibi ifadeler. Bunların Türkçesi ne biliyor musunuz? Benim, senin, bizim, işte onların, onun gibi ifadeler. Bunlar İngilizce dilinde olmazsa olmaz ifadelerdir arkadaşlar. Neden? Nedenini az sonra açıklayacağım. Sıkı kalın. Okay, stay tuned. Takipte kalın. Şimdi my, your, our, their, his, her ve its hususunda bilmeniz gereken şey budur. Bunlar asla ve asla böyle sap gibi kendi başlarına kullanılamazlar. Bunlar kendilerinden sonra bir ürün isterler. Bir ürün. Bir ürün istiyor. My diyorsun mesela. Ulan senin neyin? My. Bu araba kimin? My. Ha senin neyin? My car mı? My girlfriend mi? My friend mi? My door mu? My camera mı? Ne? Ne demek? Ne anlatıyorsun sen ya? Anladın mı? Değil mi? Şimdi nedenine gelelim. Türkçe'ye baktığımızda Türkçe'de biz bu benim, senin, bizim, onların, onun, bunun, şunun ifadelerini kullanmak zorunda değiliz. Çünkü bizim dilimiz sondan eklemeli bir dil olduğu için biz kelimenin sonuna ekleyeceğimiz küçücük bir harf ile bu ifadelerin yerini tutabiliyoruz. Mesela ben size geliyorum diyorum ki ya arkadaşlar ya of, moralim bozuk. Moralim bozuk. Kimin morali bozuk? Benim moralim bozuk. Ama bakın benim demek zorunda değilim. Moralim bozuk. Ya birader Ahmet'in nesi var böyle ya? Morali bozuk. Şimdi moral bir kelime. Sonuna bir i koyuyorum. Morali bozuk. Onun demek zorunda değilim bakın. Onun morali bozuk değil. Morali bozuk sadece. Yani bu kelimeleri biz Türkçe'de kullanmak zorunda değiliz. Peki İngilizceye dönelim. Ben size diyeceğim ki atıyorum bu benim arabam. Şöyle kuruyorum cümleyi de. This is car. Bu araba dedin sen. This is car. Bu araba demek. Benim nerede? Mesela tam arabaya bineceksin, baktın 3-5 tane hıyar oturmuş arabanın üstüne böyle şey bardakları falan koymuşlar, alem yapıyorlar diyor. Hop birader ne oluyor ya? Ne oluyor? This is car.
Adamlara gittin öyle dedin. This is car. Adam böyle bakacak sana. Ne, manyak mı lan? Ne içtin birader sen? Anladın mı? Eğer ki sen this is my car demezsen karşıdaki senin benim arabam veya arabam demeye çalıştığını anlamayacaktır. Gider dersin birader hayırdır? Afiyet olsun bakalım. But this is my car yani. This is my car. Bu benim arabam kardeşim. Hadi bak. Alın pılınızı pırtınızı. Hadi kardeşim. Anasını ağlatmışsınız, arabanın üstüne vodka pislik dökmüşsünüz ya. Değil mi? Bu ifadeler olmazsa olmazdır. Bir de şunlar var. Mine, yours, işte ours, theirs, his, hers, its gibi ifadeler var. Bunlar da benim, senin, bizim değil, benimki, seninki, bizimki gibi ifadeler. Okey? Ve bu ifadeler kendisinden sonra asla bir ürün istemez. Yani Türkçe'de de mantıksız oluyor çünkü. Bu benimki arkadaşım. Mesela Ahmet'le oturuyoruz. Mehmet geliyor. Ahmet diyor birader hayırdır bu kim ya diyor, niye geldi yanımıza? Ben de diyeceğim ki bu benim arkadaşım. E şimdi ben this is mine friend diyebilir miyim? Anlam ne olur? Bu benimki arkadaşım. This is my friend demeliyim değil mi? Bu benim arkadaşım. This is my friend. This is your friend. This is his camera. Bu onun kamerası vesaire vesaire. Şimdi ne dedik? My, your, our, their, his, her, its. Bu ifadeler kendisinden sonra daima bir ürün isteyecek arkadaşlar. Ürün isteyecek. Ama diğer tarafta bulunan, sağ tarafta bulunanlara bir ürüne ihtiyaç yok. Mesela az önceki senaryo. Çakallar oturmuş senin arabanın üstüne. Biri tavanda, biri kaputta, biri bagajda oturmuş kardeşim. İçiyorlar, eğleniyorlar falan. Sen diyorsun ki birader this is mine. Bu benimki. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz birader? Ondan sonra çıkarıyorsun mesela Ahmet sana 3 tane kalem veriyor. Birader haftaya alırız bunları diyor. Yeşil senin, kırmızı benim, sarı da Mehmet'in diyor. Çıkarıyorsun kalemleri. Hop alıyorsun kırmızıyı. Ahmet de diyor ki kardeşim ne yaptın sen ya? It is mine. O benimki. Okey? Bir daha it is mine pen ya da pencil dememe gerek yok. It's mine. O benimki lan. Ne yapıyorsun sen? Ver bakayım onu. Çakal. Tık tık. Bu kadar. Peki diyelim ki benim, senin, onun, bunun demeyeceğim de Ahmet'in, Sıla'nın, Melis'in, Muhlis'in, Halis'in diyeceğim. Nasıl yapıyorum bunları? Çok seversiniz bu kelimeyi. Apostrof S. Apostrof S. Yani şey değil. Böyle kesme işareti falan kesinlikle değil yani. Kesinlikle değil. Apostrof. Telaffuz da bu böyle bak. Apostrof S. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şu işaretle yanına bir S harfi koyarsanız bu da nın anlamı katar. Örneğin Ali eşittir Ali. Alice dersen Ali'nin oluyor. Mesela Mehmet, Mehmet, Mehmet'in, Süleyman's gibi. Okey? Peki şimdi kafalarda bir soru. Peki herifin adı Halis veya Mulis'se nasıl ben bunu okuyacağım? Nasıl konuşacağım ben bunu? Bir yazalım. Muhlis'in ve Halis'in yazdık. Okumaya çalışıyorum. Halis.
Muhlis.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Abicim ne yapıyorsun sen ya? Deli misin ya? Böyle bir dünya yok. Önce şu S'leri bir sil. Bu tamam. Oraya bir daha S yazmana gerek yok. E şimdi nasıl okuyacağız? Halis ve Muhlis. Ama nın ekini ben karşıdakine konuşurken nasıl aktarabilirim ki böyleyken? Araya konuşurken araya bir tane ı sesi koyacaksın. Mesela Muhlissiz, Halisiz gibi. I, I. Böyle tıs diye konuşmana gerek yok. Muhlis's car. This is Muhlis's car. Bu Muhlis'in arabası. This is Halis's car. Bu Halis'in arabası. Ama bak fark ettiniz mi? Kulağa biraz tırmalayan bir ses sanki, değil mi? Halis's car, Muhlis's car, Melis's car. Ne yapıyorsun be kardeşim? Bunu da sil o zaman. Bunun yerine ne kullanabilirsin? Tabii ki de of. Of. İngilizcenin en önemli kelimelerinden bir tanesi. Bu iki tane harf, bu O ve F yan yana geldiğinde İngilizcenin en önemli, en çok kullanılan ve insanların kafasını en çok karıştırabilen kelimelerden biri oluyor. Of ne biliyor musunuz? Of'un bir soluna bir de sağına bir şeyler yazmanız veya bir şeyler söylemeniz gerekiyor. Ve of kendisinden sonra gelen, tekrar ediyorum altını böyle çup diye çizerek, üstünü highlight yaparak of kendisinden sonra gelen kelimeye nın nin anlamı katar. Ne demiştik mesela? Melis's car. Melis'in arabası. Ne gerek var? Melis's car demene. Yılan gibi böyle ne gerek var yani? Fatih Ürek gibi. Geç kardeşim bu işte. Car of Melis. Bak. This is Melis's car. Ne diyorsun be? Melis's ne ya kardeşim? Bu aborjince gibi ya. Geç bunları ya. Ne diyeceksin? This is car of Melis. Bu da Melis'in arabası. Okey? Mesela bir örnek verelim of'la alakalı. Eve gittin birader, hazırlanıyorsun böyle janti, kıyak çektin, kravatı falan. Böyle full suit'sin, anladın mı? Full suit up yaptın. Aynaya bakıyorsun böyle, varsa saçın taradın, ben gibi kelsen taktın bir şeyler falan filan. Ondan sonra annen geliyor, kardeşim sen ne yapıyorsun oğlum ya diyor. Bu ne böyle diyor, çok yakışıklı olmuşsun ya, nereye gidiyorsun diyor. Sen de diyorsun ki ya anne bizim dernek var ya, derneğin başkanının evine gideceğim. Derneğin başkanının evini ziyaret edeceğim. Ya da bizim başkanın evini ziyaret edeceğim diyelim, basit başlayalım. Nasıl diyeceğiz? I will visit. Ben ziyaret edeceğim. Nereyi? The house. Evi. Kimin evi? Of our president ya da chairman. İkisi de olur. I will visit the house of our chairman ya da our president. Bizim başkanın evini ziyaret edeceğim anne. Okey? Umarım anlaşılmıştır. Yani çok böyle ahım şahım zor bir konu değil zaten. Bu of çok önemlidir. Çünkü dediğim gibi yani kulağı tırmalıyorsun. Melis's car, Muhlis's işte friend, Halis's beard falan. Bunları geçin kardeşim artık. Ne var? Modern İngilizce var artık dünyamızda ve bu modern İngilizce de sürekli Ta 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 ta. Yeniliyor kendini. O zaman sen de yenileyeceksin ve bunları öğreneceksin. Bunların adı possessive pronouns, possessive adjectives, possessive adjectives falan değil. Bunlar bu işte. Bu yani. Ne?
Öğretmenim bizi possessive, causative, perfect anlatır mısın?
Ya sen ne anlatıyorsun sen? Sen ne anlattığını kendin bilmiyorsun ki sana. Ben nasıl anlatayım sana onu?
Öğretmenim geçen gün biz ortaçları ve fiilimsileri öğrendik ya, harikaydı ya falan.
Oğlum o ne ya? Ya nereden çıktın oğlum sen? Yerin dibinden mi çıktın? 200 yıl geriden mi geliyorsun sen ya? Şu kafa yapını bir düzelt. Ortaç ne? Benim tek bildiğim Ortaç Serdar Ortaç. Fiilimsi. Fiilimsi. Aa, fiil ama fiil değil, fiile benzeyen fiilimsi. Ne ola ki falan filan.
Hocam işte noun clause, relative clause var. O clause var, causative clause var. Bunlar etken, pasif, ettirgen, pasif.
Oğlum cinsel yöneliminden mi bahsediyorsun bana sen manyak? Ne? Cümleyi söyle bana. Ben şunu söylemek istiyorum. Hocam derdim bu de. Abidik gubidik şu başlıklara takılmayı o kadar seviyorsunuz ki. Ay vallahi şu klişelerinizden bıktım. Her neyse. Bu konu bu kadar arkadaşım. Ne yapacaksın? Çatır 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 konuşmaya çalışacaksın artık bu konuyu da içeren cümlelerle. Kendine iyi bak. Bir dahaki Sıfırdan İngilizce videosunda görüşürüz. Lütfen videoyu beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın. İnsanlar izlesin kardeşim. Boş boş abidik gubidik şeyler yapmayın. Kendinize iyi bakın. I love you so much. See you later.